Herkese iyi günler. Yeni iddaa analiz programı ile sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Tekrardan sizlerle birlikte olmanın mutluluğu içerisindeyiz. Bugün yine sizlere güzel maçlar, analizler çıkarttım arkadaşlar. Umarım bugün şeytanın bacağını kırarız diyorum. Çünkü malum bildiğiniz üzere dün yine tek maçtan yattık. Bugün o kuponları yayınlamıyorum. Bir şanssızlık mı oluyor nedir? Onun için inanmayanlar, takip edenler bakabilirler. Videomuz var, dünkü videomuz. Dün yine tek maçtan yattık kuponlarımız arkadaşlar. Umarım bugün verdiklerimizin tamamı gelir diyorum. Hepinizi kanalıma bekliyorum. Kanalıma abone olmanızı, yorumda bulunmanızı, bir like atmanızı bekliyorum arkadaşlar. Ve geçelim yavaştan bugünkü kuponlarımızın ve maçlarımızın analizlerine. Evet, ilk kuponumuz arkadaşlar erken saatlerde başlıyor. Saat 19.30'da 1'e 8 veriyor. Gördüğünüz üzere. İlk maçımız HJ Helsinki Inter Turku maçı arkadaşlar. Ev sahibinin galibiyetini bekliyorum ve 1.5 gol üst. Yani 1.5 üstü ev sahibi 2 gol atar diyoruz. Gayet güzel bir oran 1.62'den. Ve diğer maçımız Reading Preston. Reading'in de Preston'a 2 gol atacağını düşünüyorum. Ev sahibi 1.5 üst. Bahsini aldım. 2.20 oran açmış. Garibime gitti. 0-0 mı bekliyor artık iddia. Böyle bir garip şeyleri var. Oranları var. Diğer maçımız ise Birmingham Wycombe. Birmingham'ın galibiyetini bekliyorum. Maç sonucu 1. Diğer maçımız Nottingham Forest Coventry. Nottingham Forest Coventry maçı 2.5 alt arkadaşlar. Ve kuponumuz 1'e 8 vermektedir.
Geçelim diğer kuponumuza. Evet, Şampiyonlar Ligi temsilcimiz Başakşehir'in maçı var. Yani baktım baktım neyine oynanır bu maçın diye. Geçen maç biliyorsunuz galip geleceği maçı maalesef bir gol bulamadı ve 2-0 kaybetmişti. Yani yine Başakşehir'in saldıracağını düşünüyorum. Yani iyi oynayıp kaybedirse de iyi oynayacağını. Onun için kornerine girdim Başakşehir'in arkadaşlar. Maçta 10 korner olacağını düşünüyorum. Başakşehir Manchester United maçı 9.5 üst korner. Yani toplamda 10 korner olur diye düşünerekten bu şekilde 1.80 gayet cazip geldi oranı. Diğer maçımız ise Zenit Lazio maçı. Lazio'nun Zenit'e 2 gol atacağını düşünüyorum. Deplasman takımı 1.5 üstüne aldım 2.20'den. Buradan arkadaşlar Zenit bence Lazio'dan 2 gol yer diye düşünüyorum. O şekilde. Diğer maçımız ise Zaragoza Girona. Bu maçı golsüz bir maç bekliyorum arkadaşlar. Yenenin 1-0, Girona'nın 1-0 yeneceği gibi bir hisler var içimde. Onun için 1.5 altını aldım 2.10'dan. Diğer de Almanya 3. Ligi Zwickau Türk Gücü'nün maçının 2.5 üst olarak analiz ettim. Kuponumuz 1'e 11 vermektedir arkadaşlar. Herkes kendi bütçesine göre değerlendirsin. Bunlar temsilidir arkadaşlar. Burada yazılan miktarlar öyle bir aldatmaca yoktur. Oynanmış bir kupon değildir. Ama oynuyorum kuponlarımı. Ben de kendi bütçeme göre değerlendirip oynuyorum. Siz de herkes kendi bütçenize göre oynamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gerek beğendiğiniz bir maçı bu kupondan alın. Beğendiğiniz iki maçı diğer kupondan alın. Kendiniz bir kupon çıkartın arkadaşlar. Ben bu şekilde analiz edip sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Geçelim gecenin diğer maçlarına, diğer kuponuna arkadaşlar. Evet, bu kuponumuz 5 maçtan oluşmakta arkadaşlar. 1'e 5 veriyor. Hepsi malum Şampiyonlar Ligi maçları. 5 maç saat 23'te başlıyor. Gördüğünüz üzere hepsi de 2.5 üst arkadaşlar. Sevilla, Krasnodar, Chelsea, Rennes, Kulüp Brugge, Borussia Dortmund, Ferencvaros, Juventus, Leipzig, Paris Saint-Germain arkadaşlar. Hepsi 2.5 üst. Fazla fazla anlatmaya gerek yok bu takımları bildiğiniz üzere.
Hepiniz biliyorsunuz. Çok maç veriyoruz. Çok kupon veriyoruz. Çok iyi oranlar yakalıyoruz. Malum kupon şansımız yok bugünlerde. Bildiğiniz üzere hep tek maçtan tek maçtan gidiyoruz. Sizlerden ricam 3 kupondan ikişer maç alın. Kendi kuponunuzu oluşturun arkadaşlar. Bu da sizin kupon şansınız olsun. Bakın tekrar tekrar söylüyorum. Bu da sizin kupon şansınız olsun arkadaşlar. İkişer maç alın. 6 maç yapar. Gayet güzel bir oran yapar. Beğendiklerinizi, hissettiklerinizi, kendi gözünüze kestirdiklerinizi alın. Bu şekilde değerlendirin. Umarım kazanırsınız. Hep birlikte kazanırız. Size yardımcı olurum. Yardımcı olabiliyorsam ne mutlu bana. Hepinizin yorumlarını ve görüşlerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmanızı, yorumda bulunmanızı, bir like atmanızı bekliyorum arkadaşlar. İnşallah yarın yine sizlerle birlikte oluruz. Tekrar tekrar söylüyorum. İzmir'imizin başı sağ olsun. Hepimizin arkadaşlar, tüm Türkiye'ye teşekkürler yardımlarınız için diyorum tekrardan. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Umarım bu akşam kazanırız. Yarın görüşmek üzere. Şansınız ve şansımız yanınızda olsun. Herkese iyi günler, iyi akşamlar. Kalın sağlıcakla.